Trakya Üniversitesi tarafından coğrafi işaret alınması konusunda çalışmalar yapılan Edirne Kırmızısı konulu panel düzenlendi. Trakya Üniversitesi Edirne Kırmızısı Projeler Koordinatörü Öğretim Görevlisi Orkun Akman moderatörlüğünde düzenlenen panelde Havsa Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mustafa Tan, kök boya bitkisinin tanıtımı, morfolojik ve ekolojik özellikleri, Edirne Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan Doçent Doktor Nilgün Becenen, Edirne Kırmızısı'nın ipek ve pamuk kumaş üzerinde çalışmaları, Teknoloji Transferi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nden öğretim görevlisi Necla Sevinir Bakla, coğrafi işaret yolunda Edirne Kırmızısı ve Eczacılık Fakültesinden doktor öğretim üyesi Gülşah Gedik, Edirne Kırmızısı'nın farmasötik kullanımı konusunda bilgiler verdi. Edirne Kırmızısı Projeler Koordinatörü öğretim görevlisi Orkun Akman, Edirne Kırmızısı Hasat Günü Şenliği çerçevesinde ilk olarak açılışla birlikte kültürel ve sanatsal etkinlikler gerçekleştirdiklerini hatırlatarak programın ikinci bölümüne bilimsel bir oturumla devam edeceklerini söyledi. Edirne Kırmızısı'nın bir renk olmasının yanında farklı pek çok disiplinden beslendiğini ifade eden Akman, Trakya Üniversitesi olarak rengi geniş bir yelpazede bilimsel açıdan ele almak istediklerini dile getirdi. Öğretim görevlisi Necla Sevinir Bakla da sinayi mülkiyet hakları konusunda uzman olduğunu belirterek Edirne Kırmızısı'nın coğrafi işaret başvuru sürecinde yürütülen çalışmalarda görev aldığını ve coğrafi işaret tesciline çok yakın olduklarını söyledi.